FC Tülomsaş takımından Kaptan ve Cemil ile birlikteyiz. Bugünkü maçınızdan galibiyetle ayrıldınız. Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Bugün çok zorlu bir mücadele oldu. Rakibimizi tebrik ediyoruz. 5'te 5 yaptık, çok mutluyuz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ve bu galibiyeti Mekan Tayfa'ya armağan ediyorum. Sözü de yılların tecrübesi Cemil Kaya'ya bırakıyorum.
Her zaman kötü başlıyorduk. Bugün iyi başladık. İyi devam ettik. İkinci yarının başında biraz kötü oynadık. Geriye düştük. Ama güzel oyunla tekrar maçı çevirdik. Galibiyeti SS Kuaför'e armağan ediyorum. 222 nakliyatı bekliyoruz.
Şimdi güzel goller attınız. Ama savunmada zaman zaman eksikler verdiniz. Özellikle ikinci yarının başlarında. Bu önümüzdeki maçlarda bu durum nasıl olacak?
Ya eksik orada doğru söylüyorsun ama golü de defanstan çıkıp attık.
Bunu alalım.
Yani hep beraber gidiyoruz, hep beraber geliyoruz. Yani
Takım oyunu oynuyoruz.
Takım olarak çok iyi oynuyorsunuz.
evet aynen öyle. Yani.
Bize iyi akşamlar dileriz.